Merhabalar, bugünkü tadilatımda oversize bir gömleğim var. Gömleğin önü kısa, arkası uzun. Biz burada iki kısmı da eşitlemeye çalışacağız. Şimdi bu ön ve arka eşitlemelerde yakadan tuttuğumuz zaman, omuz kısmından tuttuğumuz zaman hatalı bir işlem yapmış olabiliriz. Çünkü bazı gömleklerde arka kısım hafif bir şekilde öne aktarma oluyor. O yüzden kol altından tutup düzgünce yerleştiriyoruz. Ve 1 santim kadar kıvırma payı bırakıp çizgi taşımızla işaretliyoruz. Bir tane yaramaz var yanımda, makinamla oynuyor. Sen kendine yeni makine aldın, bu makine artık benim olsun diyorlar. Bilmiyorlar ki ikisi de işe yarıyor. Köşeyi hemen şu şekilde düzeltiyoruz. Ön tarafın dikiş payını söktüm. Çünkü kıvırma yaparken arka tarafla eşitlemem gerekiyor. Çizgim kıvırma payıyla verilmişti. Ama ben yine de bir hata olmasın diye kıvırma payı için tekrardan bir pay veriyorum ve oradan kesiyorum. Sonrasında tekrar ölçüp fazlalık olan kısmı alacağım.
Tekrardan omuzdan eşitliyorum. Pardon, kol altından eşitliyorum. Bu kadar kıvırma payı fazla. Yani ben çizgimden kesebilirim. Aldığım ölçüden emin olduktan sonra çizgimden kesiyorum. Sonrasında kıvırma işlemini gerçekleştireceğim. Bu şekilde kıvırmış oldum. Biraz buruşuk gibi duruyor ama ütülenince o düzgün olacak. Oval olduğu için normal bu şekilde durması.